Hangisi bahsedilmedi? Şunun zor o teşhisinden sebepleri içinde değildir. Yani şunun neden zor? Bakın teşhisinin zor olmasının sebeplerini saydı dört tane. Bir tanesi değil diyorum. Aslında direkt al gel cevabı sorusu. Şurada bir atıf yapıyor. Bakın on the other hand bu narsist kişilik bozukluğu zordur teşhis etmek birçok sebepte. First diyerek atmışsın. Diyor ki ilk olarak bazı insanlar narsist kişilik bozukluğuna sahip olan insanlar function sufficiently well. Hani çok yeterli bir şekilde e, function işlev görürler e, ya da işte e, iyi idare ederler. Öyle iyi idare ederler ki they don't come to attention, dikkat çekmez. Ve second, ikinci olarak bunlar yalan söylemeye eğilimli kendileri hakkında. Bu yüzden it make a long time, uzun zaman olabilir terapistin fark etmesi, e, hastanın onun kendi hayatı ve verdiği bilgiler arasındaki ayrımı yapması. Üçüncü olarak da birçok özellik ve davranış narsizmle ilgili diğer mental hastalıklara atfedilebilir. O zaman sebepler bunlar, saydıklarım bunlar. Hangisi bunlardan biri değildir? Bir tane sebebin yalan söylüyor, saklıyor kendini. Hayatındaki verdiği bilgilerle ilgili hani e, kamusal kayıtlar ya da diğerlerinden edinilen bilgiler ve kendi hayatı hakkında arasında yalanlar söylüyorsun. İki, yeterli bir şekilde idare ediyor dikkatini çekmemek için terapistin. Yani iyi idare edebiliyor ve özellikler, ilişkiler diğer mental hastalıklarla karışabilir bu hastalığın. Peki hangisi değil hocam? Direkt bir yirmi beşi cebine atalım. Hangisi değildir? Şöyle bir bakın. Adana'da diyor ki anormallik göstermez, function well, iyi idare eder, bundan bahsettin. Bunlar are predisposed, kendini yanlış bir şekilde represent etme, yalan söyleme, bundan bahsettin. İnsanlar sürdürebilir fark edilmezliğini neye kadar, hani onların hikayesi ve onların diğerleri tarafından görülmesinin arasındaki reveal, açığa çıkarılmasındaki inconsistency, istikrarsızlığa kadar. Yani yalan söylemeye atıf yapıyorsun gene, ağdalı bir dil kullanmışsın. Ama şurada söylediğinin aynısı. Hani kamu kayıtlarından, diğerlerinden edinilen bilgi ve onun hayatı arasındaki istikrarsızlık fark edene kadar uzun zaman geçiyor dedin. Yalan söylemeye atıf yapıyor gene bu. Yani bundan da gene bahsettik mi? Bahsettik. Ya Denizlisin ya Edirne'sin. Diyor ki bunlar paylaşırlar bazı ortak özellik diğer mental hastalıklarla. Sonda bundan da bahsetmiştik. Evet. Şurada demiştik ki bunlar birçok özelliği, davranışı diğer mental hastalıklara atfedilebilir. Teşhis edilmesinin zorluğu budur. O zaman bu da gider. Hangisinden bahsetmemişsin? Edirne'den. Peki Edirne neymiş? Bunlar genellikle uzmana yardım danışıyor ve onların durumlarını görmezden geliyor. Mümkün olduğu kadar uzun süre. Böyle bir şey yok ki as long as possible, possible mümkün olduğu kadar uzun bir süre durumlarını görmezden gelir ya da uzmanlara danışmazlar gibi bir şeyden bahsetmedin ki. Seni nereye düşürmeye çalışıyor? Oradaki uzun süreye düşmenin uzun süre teşhis edilemezliğinden bahsediyorsun. Uzun süre görmezden geliyor diyemezsin.